Filyasyon olarak eskisi, yani eskiden her pozitif vakaya bir doktor veya bir filyasyon ekibi verilirdi. O kişiye sorulurdu. Nereye gittin, kimlerle temas ettin, kimlerle görüştün, ona göre bütün listesini çıkartıyorlardı ve o listeye bakarak bütün o yakın temaslıları karantinaya alırlardı. Ama çok fazla vaka olunca tamamıyla bambaşka bir taktiğe geçtiler. Onu da özel bir cihazla. 2020 senesinde yaklaşık Haziran ayında devlet Trace Together cihazları dağıtmaya başladı. Bu cihazlar artık Covid'in önüne geçebilirdi. Niye geçebilirdi? Çünkü bu cihazlar hani herkeste olduğu için, mesela diyelim ki ben de pozitif çıktım. Ben kimlerle temas ettiğimi bilmiyorum ama yanımda bu cihazı taşıyorum. Otobüse bindim, etrafımda 5 kişi vardı. Ben de o zaman öksürüyordum diyelim. Öksürürken tabii bu tespit etmiyor ama benim yakınımda kimler var? 5 dakikadan fazla temasım varsa hemen de bunun içinde kaydediliyor. 2 hafta boyuncaki bütün kayıtlara bakılıyor ve o kişilere SMS gönderiliyor. Riskli durumdasınız, lütfen bir test yaptırın veya eğer bu belirtileriniz varsa lütfen bize bildiriniz diye bir mesaj yollanıyor. Tabii bu mesajlarla birlikte tabii insanlar daha da bilinçli hale geldiler. Ve o şekilde devlet bir nevi Covid-19'un önüne geçebildi. Tabii herkesin elinde bu cihaz yoktu. Çünkü devletin bu cihazı üretme imkanı, yani 5 milyon kişi var bu ülkede. Bir anda 5 milyon cihaz dağıtmak da çok akıl kârı değil. Çünkü bunun 6 ay sonra bunun bataryası bitecekti ve 6 ay sonra tekrar bir 5 milyon cihaz gerekiyordu. O yüzden devlet dedi ki bu cihazı almak istemeyenler cep telefonlarına Trace Together uygulamasını indirebilirdi ve Trace Together uygulamasından da yararlanabilirdi. Trace Together dedikleri işte beraber bulalım anlamına geliyor. O beraber bulalım anlamına gelen uygulamada Bluetooth teknolojisiyle çalışan teknoloji vardı. Yani şimdi nasıl anlatacağım tam olarak anlatamıyorum ama linki açıklamada bırakacağım ve siz de devletin videolarından görebilirsiniz. Tabi o zamanlar öyleydi. Ondan sonra biraz da <laughs> Ne diyeceğimi unuttum şimdi. Tamam, affedersiniz. AVM'lere girerken de yine bir şekilde, şimdi Türkiye'de siz biliyorsunuz HES koduyla giriyorsunuz. Singapur'da da HES kodu yerine bu cihazlarla veya kimliğimizle giriyorduk. Kimliğimizin barkodunu okutuyorduk. Tamam diyorlardı, o şekilde içeriye girebiliyorduk. O şekilde kimlerin nereye gittiğini tespit edebiliyorlardı. Tabii hani bizi takip etmek için değil, hastalıklı insanların kimlerle yakın temas edip o yakın temaslıları karantina altına almak içindi. Neyse, o şekilde devlet takiplerini sürdürdü ve son zamanlarda özellikle Mayıs ayında ben Türkiye'ye gelmeden önce bütün AVM'lerde Akbil tarzında bir giriş yaptılar. Mesela metroya nasıl giriyorsunuz, Akbilinizi okutuyorsunuz, bip bip diye okuyor. Ondan sonra içeriye geçiyorsunuz. Aynı şekilde biz de bu cihazlarımızla veya telefonlarımızı okutarak içeriye giriyorduk. O şekilde de zaten pozitif vakaların önüne geçildi. Şimdi ise bütün o önlemler artık gevşetildi. Yani hala devam ediyor ama devlet oralara kadar girmiyor. Şu an sadece yani birkaç dakika önce dediğim gibi yaşlılar, sağlık sıkıntısı olanlar ve kronik sıkıntısı olanlar devlet tarafından takip altına alınıyor ve onlar da belirti göstermeden tedavi altına alınmaya başlıyorlar. Yine dedim. <laughs> Başka ne diyeceğimi bilmiyorum. O yüzden herhalde videoyu şimdiden sonlandırayım. Eğer aklıma başka bir şey gelirse kesinlikle eklemeler yapacağım. Ve izlediğiniz için tekrar teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, aşılamalarla ilgili konuşacağız şimdi. Siz Covid-19 önlemleriyle ilgili benden duydunuz. Şimdi aşılamalara geçiyoruz. Bugün yani 8 Eylül itibariyle Singapur'daki aşılama oranı, yani 2 doz Biontech alan, ya Biontech ya da Moderna aşısını alanlar sayısı Singapur'un nüfusunun %81'ini geçti. Tek doz aşı olanlar ise %83. Şimdi %83 ya da %81 dedikleri bütün nüfusun oranı 5,5 milyon kişi. %17'lik oran herhalde ya aşı olmak istemeyenler ya da 12 yaş altındaki bütün çocuklar. Çünkü şu an aşı olabilen bütün kişiler artık 12 yaş üstü olarak bakılıyor Singapur'da. Ve Singapur'da 60 ile 69 yaşındaki aşılamalar oranı %93 civarı.
70 yaş üstü aşılama oranı %88 olarak belirtildi. Ondan sonra 45 ile 59 yaş arasındaki kişilerdeki aşılama oranı %93, 40 ile 44 yaş arası %93 ve 12 ile 39 yaş arasındaki aşılama oranı %91 olarak belirtildi devletin sitesinde. Şimdi aşılamalar olarak yani çok güzel grafikler mevcuttur. Hatta ben size biraz da paylaşacağım. Şimdi Singapur'da tam aşılı olup da ölen sadece tek bir kişi var. O da 90 yaşında bir adamdı. Son evre neydi? Kidney failure, böbrek yetmezliği yaşıyordu ve aşılanmasaydı veya Covid-19 hastalığını geçirmeseydi yine ölümü çok yakında olacaktı. Ama Covid-19 onun ölümünü hızlandırdı. Şimdi Covid-19 geçiren tam aşılanmış kişilerde %99.2'si belirtisiz ve çok az belirtilerle hastalığı atlattı. %0.8'i ya ölmüştür ya da yoğun bakıma yatmıştır. Tamamıyla aşısız olanlar ise %93.9'u belirtisiz bir şekilde geçirdi ve %5.3'ü ya ben ne diyorum ya? Ben gerçekten ne diyeceğimi unutuyorum bazen. Tamam. %5.3'ü yoğun bakıma yatmıştır ya da hastanelik olmuştur ya da ölmüştür. Bu şekilde aşılamalarla ilgili biraz daha konuşuyoruz. İlerleyen günlerde zaten aşılamalarla ilgili daha güzel grafikler çıkacak ve sizinle birlikte paylaşacağım. İzlediğiniz için, yani bu bölümü izlediğiniz için teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, videomu izlediniz. Beğendiyseniz lütfen like atmayı unutmayınız. Abone olmayı da unutmayınız. İleride daha güzel videolar atacağım. O yüzden sizin fikrinize ihtiyacım var. Fikirlerinize ihtiyacım olduğu için lütfen yorumlara nasıl videolar çekebileceğimi söyleyin ya da neyi merak ediyorsanız söyleyin. Ben de ona göre ilerleyen günlerde daha güzel videolar hazırlamaya çalışacağım sizin için. Tekrardan teşekkür ederim.